Herkese merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün modern diyet dünyasının en büyük kötü adamı ilan edilen bir konuyu, karbonhidratları mercek altına alıyoruz. Peki ya size doğru türde karbonhidratların aslında cinsel aktivite için gerekli enerjinin ve dayanıklılığın temel yakıtı olduğunu söylesem? Bu karmaşık konuyu aydınlatmak için bilge diyetisyenimiz Saniye Anne bizlerle. Merhaba Aslı. Cinsel enerjiyi bir ateş olarak düşün. Bazı karbonhidratlar o ateşe atılan bir avuç kağıt gibidir. Parlak bir alevle yanar ve anında küle döner. Diğerleri ise ağır bir meşe kütüğü gibidir. Yavaş yavaş yanar ve bütün gece sıcaklık verir. Önemli olan ateşini hangi oduna attığını bilmektir. Ateşe atılan kağıt, bu harika bir benzetme. O zaman bu kağıt formundaki karbonhidratlardan başlayalım. Beyaz ekmek, şekerli atıştırmalıklar gibi şeyler cinsel enerjimizi neden ve nasıl olumsuz etkiliyor? Çünkü onlar vücuda ani bir şeker akını yaratır. Bu durum pankreası aşırı miktarda insülin salgılamaya zorlar. İnsülin bu şekeri hızla kandan temizleyip depolara gönderir. Sonuç, reaktif hipoglisemi dediğimiz kan şekerinde ani bir düşüştür. Bu düşüş sizi uykulu, yorgun, zihinsel olarak bulanık ve fiziksel olarak bitkin bırakır. Yani tam da cinsel aktivite öncesi veya sırasında istemeyeceğin her şey. Kağıt parlak bir alev verir ama geriye sadece iz ve yorgunluk bırakır. Anlıyorum, ani yükseliş ve ani çöküş. Peki ya o meşe kütükleri, bize saatlerce sürecek o dengeli, sabit enerjiyi hangi karbonhidratlar sağlar? Onlar kompleks karbonhidratlardır. İçerdikleri lif sayesinde sindirimleri yavaştır ve kan şekerini dengeli bir şekilde yükseltirler. Vücuda sürekli ve istikrarlı bir yakıt sağlarlar. Yulaf, kinoa, tatlı patates, esmer pirinç ve mercimek gibi besinler bu grubun krallarıdır. Antik Roma'daki gladyatörlere boşuna hordeari yani arpa adamlar denmiyordu. Ana enerji kaynakları dayanıklılıklarını sağlayan kompleks karbonhidratlardı. Gladyatörlerin sırrı bu inanılmaz. Peki bu sadece fiziksel dayanıklılıkla mı ilgili? Karbonhidratların ruh halimiz ve cinsel istek üzerindeki doğrudan bir etkisi var mı? Olmaz mı? En büyük cinsel organımız olan beynimizin ana yakıtı glikozdur, yani karbonhidratlardan gelir. Yeterli ve kaliteli karbonhidrat alımı, beyinde mutluluk ve rahatlama hissi veren serotonin adında nörotransmitterin üretimini destekler. Kan şekeri dengesiz ve beyni aç olan bir insan sinirli ve keyifsiz olur. Keyifsiz bir zihin ise arzuya kapalıdır. Meşe kütüğü sadece bedenin değil, aynı zamanda zihnin ve ruhun da ateşini sıcak tutar. Saniye Anne, bu harika benzetmelerle konuyu o kadar anlaşılır kıldınız ki çok teşekkür ederiz. Demek ki mesele karbonhidratları kesmek değil, doğru olanları seçmek. Sevgili izleyiciler, sizin favori meşe kütüğünüz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri yaymak için paylaşmayı unutmayın.